Varsa sorularınızı alacağız. Hazırsak başlayabiliriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. E, maçtan önce yayıncı kuruluşa da söylemiştim. Bugün e, ben takımın başına geçtikten sonra beşinci maçımıza çıktık. E, bundan önce oynadığımız dört maçta e, oyuncularım geçen haftaki Altay maçına kadar oynadıkları üç maçın üçünde de çok e, iyi mücadele ve iyi bir futbol ortaya koymuşlardı. Keçiören maçı, e, deplasmanda rakibimiz olan Denizlispor maçı ve yine deplasmanda e, Bodrum e, Spor maçında gerçekten çok iyi bir futbol ortaya koymuş ve istediğimiz sonuçları da almıştık. Ee, bir tek geçen hafta oynadığımız, geçen dört gün önce oynadığımız Altay maçında gerçekten hem oyun olarak düşüktük hem de mücadele ritmimiz gerçekten düşüktü. Ama bugünkü maça gelirsek şu an seksen yedinci dakikada yediğimiz bir gol var. Bir puan Eyüp, Eyüpspor'dan alınan bir puan aslında iyi gibi gözüküyor. İyi, iyi gözüküyor ama kazanabilirdik. Özellikle son paslarda biraz daha başarılı olabilsek bugün ikinci golü de bulabilirdik, üçüncü golü de bulabilirdik. Kazanabilirdik. Ee, ama mücadeleye devam edeceğiz. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten bugün çok çok önemli bir performans ortaya koydular. Bu deplasmandan e, puan çıkartmak ve iyi oyun oynayarak puan çıkartmak e, önemliydi. Aslında oyun içinde daha önceki maçlarda da bazı e, şanssızlıklar yaşamıştık. Ee, geçtiğimiz maçlarda e, iki tane sol bekimiz e, bir tane çok ciddi sakatlık geçirdi. Bir tanesinin çapraz bağları koptu, bir tanesinin ayak tarak kemiği kırıldı. Yerine soktuğumuz e, üçüncü sol bekimizin de kası yırtılmıştı. Bugün farklı bir arkadaşımızı, sağ açıkta oynayan arkadaşımızı sol bek oynatmak zorunda kaldık. E, da, maç öncesi şanssızlıklarımız da vardı. Maç içinde de aslında yaptığımız hamleler hani oyunu değiştirmeye yönelik e, olamadı. Çünkü oyun içinde de e, yapmış olduğumuz üç tane değişiklik üç oyuncumuzun sakatlığından dolayı e, oluştu. E, Eren'in yokluğu da önemliydi tabii bugünkü maçta. E, ama biraz önce de söyledim. Deplasmanda alınan bir puan iyi gözükse de bugün kazanabilirdik.
Sorusu olan var mıydı? Teşekkürler. Teşekkür.